Herkese merhabalar. Zanlı'ya hoş geldiniz. Ben Murat Arslan. Zanlı'nın bu bölümünde sizlerle patika katili olarak adlandırılan David Carpenter'ın hayatını tüm ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bu tarz içerikleri beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız Zanlı'ya abone olabilir, video sonunda görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Kuzey Kaliforniya şehirlerinden Santa Cruz. İspanyolca kutsal haç anlamına gelen bu sakin kıyı şehri, plajları, sörf kültürü ve tarihi simge yapılarıyla popüler bir turizm merkezidir. Ayrıca gezi parkları yerli halkın günlük sosyal aktiviteleri arasında yer almaktadır. 1979'da gezi parklarında yaşanmaya başlayan cinayetler sonrasında halk bu aktivitelerini 1981 baharına kadar sekteye uğratacak ve bugün halen daha kendisini hatırlatan olaylar silsilesini de beraberinde getirecekti. Eda Kane, 19 Ağustos 1979'da San Francisco'nun Golden Gate Köprüsü'ne bakan uyuyan kadın olarak da bilinen Tamalpais Dağı'nın eteklerindeki bir parkta yürüyüş yapmak için dışarı çıktı. 44 yaşında atletik bir yaşam tarzına sahip evli bir banka yöneticisiydi. O gün kendisine katılacak kimseyi bulamadı. Bu yüzden antrenmanı yapmak için tek başına dışarı çıktı. Ama o gün eve dönmedi. Bu yüzden endişeli kocası polisle temasa geçti. Başının belada olduğuna inanarak düşmüş ve ulaşılmaz bir yerde kalmış olabilir diye köpek bakıcıları da dahil olmak üzere bir arama ekibi gönderdiler. Ancak otoparkta arabasının dokunulmamış olmasına rağmen o gece onu bulamadılar. Ertesi gün bulundu. Eda ölmüştü. Arkasından saldırıya uğramıştı ve kafasının arkasında bir kurşun yarası vardı. Polis yüzü yere diz çökmüş konumundan muhtemelen katile boyun eğmeye, hatta belki hayatı için yalvarmaya zorlanmış olabileceğine inandı. Katil kredi kartlarıyla birlikte cüzdanından 10 doları çıkartmış ve gözlüğünü almış, mücevherleri bırakmıştı. Bu olay Tamalpais'ta yaşanan ilk vaka olarak kayıtlara geçti. Yapılan otopsi sonrasında Eda'nın 38 kalibrelik bir silahla vurulduğu tespit edildi.
Eda'nın infaz tarzı bir saldırı kurbanı olduğunu ortaya çıkardı. Yine de tecavüze uğramamıştı. Dolayısıyla bu düşünülemez saldırının sebebi bir sır olarak kaldı. Aslında Eda'yı tanıyan hiç kimse birinin ona neden zarar vermek isteyebileceğine dair bir sebep düşünemezdi. Bölgede polisin katilin izini sürmeye yardımcı olacak çok az kanıt vardı. Bu sebepten cinayet çözülemedi. Yaşanan bu olay parkı kullananları çok sarstı. Ama bir süre sonra işler normale döndü. Ancak sonunda Eda Kane'in cinayeti münferit bir cinayetten daha fazlası olarak farklı bir statü kazanacak. Daha sonrasında gelecek olan cinayetlerin ilki olacaktı. Aradan bir yıl geçmişti. Mart ayı başlarında 23 yaşındaki Barbara Schwartz'ın cesedi Eda Kane'in öldürüldüğü parkta öldürülmüş olarak bulundu. 8 Mart'ta köpeğiyle yürüyüşe çıkan genç kadın defalarca bıçaklanmıştı ve yaraları göğsündeydi. Fakat bu sefer cinayeti izleyen bir de tanık vardı. Bu tanık ağaçların arasından tüm olayı izlemişti. 25 yaşlarında zayıf, atletik bir adam köpeği havlayan Barbara Schwartz'a yaklaştı. Uzun burnu ve koyu saçları vardı. Aynı zamanda yürüyüş botları giyiyordu. Aniden Barbara'ya bıçak saplaması onu şaşırtmıştı. Yaklaşık bir dakika mücadele ettiklerini ve sonra Barbara yere düştüğünde kaçtığını polislere anlattı. Tanık yardıma koştu. Böylece olay yeri hızla incelendi. Bir tanık raporu düzenlendi. Polis, katile ait olduğunu umdukları bir çift kan lekeli çift odaklı bir gözlük buldu. O gün diğer yürüyüşçüler 40 yaşlarında gibi görünen, gözlük takan yaşlı bir erkek görmüşlerdi. Yağmur yağmamasına rağmen yağmurluk giymişti. O sırada kimse bilmese bile bu adam patikada avlanan Barbara'nın katiliydi. Olayın ertesi günü bir adam yeni bir gözlük almak için bir optometrist olan Barbara Schwartz'ın doktoruna gitti. Henüz Barbara'ya ne olduğunu bilmeyen doktor adamın elindeki raporun Barbara'nın raporları olduğunu anladı. Bu reçetenin sahibinin o olmadığını da fark etse de Barbara'nın bir tanıdığı olduğunu düşünerek adamın istediği gözlüğü verdi. Bu talihsiz bir olaydı. Çünkü muhtemelen olaydan haberi olsa katili yakalatma şansı olacaktı. Fakat 3 gün sonra haber almış ve durumu polise bildirmişti. Verdiği eşkal tanıkların verdiği ile aynıydı. Doktor hastası olan Barbara'nın ölmeden önceki mücadelesinde kırdığı gözlüğün yerine Barbara'nın katiline Barbara'nın reçetesiyle yeni bir gözlük vermişti. Otopsisini yapan patolog göğsünde 12 ayrı yara saydı. Saldırganın 10 inçlik bir bıçak kullandığını tahmin etti. Birkaç gün sonra bazı çocuklar olay mahallinin yakınlarında kanla kaplı bir kemik bıçağı buldular. Bir zincir marketten satın alındığı ortaya çıktı. Ancak belirli bir yer tespit edilemedi. Ne yazık ki bir TV muhabiri haber yapabilmek için çıplak elle bıçağı eline aldı ve parmak izlerini yok etti. Aynı yerde yaşanan farklı öldürüş şekilleriyle iki farklı vaka çözülmeden öylece kalmıştı.
Aradan aylar geçti. Başka bir genç kadın koşuya çıkmak için tek başına parka girdi. İnsanlar kesinlikle vahşi alanlarda bulunmaktan korkuyorlardı. Ancak birkaçı park alanlarının güvenli olduğunu göstermek istedi. Yakın zamanda durumun bu şekilde olmadığını farklı şekilde öğreneceklerdi. 26 yaşındaki eski bir barış gönüllüsü olan Ann Alderson 15 Ekim'de uzun bir Kolomb günü hafta sonunda birkaç kişi tarafından görüldü ve parkın bekçisi onu gün batımını izlemek için 5000 kişilik amfitiyatroda tek başına otururken gördüğünü hatırladı. Alacakaranlıkta yalnız kalmanın potansiyel tehlikeleri konusunda onu uyarmayı düşündü. Ama rahatsız etmemeye karar verdi. Ertesi sabah bir güvenlik görevlisi tarafından ölü bulundu. O da 38'lik tabancadan çıkan tek kurşunla kafasının sağ tarafından delip geçen kurşunla vurulmuştu. Ama bu olayda önemli bir fark vardı. Ann tecavüze uğramış ve ardından giyinmesine izin verilmişti. Sağ küpesi yoktu. Yüzü yukarı bakacak şekilde kayaya yaslanmıştı. Bu cinayeti açıkça Ed Key'ninkiyle ilişkilendiren şey onun konumuydu. Çarpık düzeninden öldürülmeden önce diz çökmeye zorlanmış olabileceği ortaya çıktı. Polisin henüz bilmediği şey o hafta iki kurban daha olduğuydu. Ama sadece Ann bulunmuştu. Artık iş çığırından çıkmıştı. Polis halkın gezi yollarından uzak durması konusunda bildiriler yayınlıyor, bazı alanları kapatıyor ya da devriye sayısını arttırıyordu. Katilin ısrarla aynı bölgede cinayetler işlemesi bölgedeki tüm arayolları bildiğini ve bölgeye hakim olduğu için burada cinayet işlediğini düşündürdü. Burası onun ceza sahasıydı. Tüm planlarını onu bu bölgede yakalamak için yapıyorlar ve bir sonraki saldırısı esnasında onu yakalamak istiyorlardı. Katilin artık soğuma süresinin azaldığını düşünen polis birimleri yakın zamanda katilin bir saldırı yapacağından eminlerdi. Fakat Kasım ayının sonlarına doğru karakola gelen bir haber polisin yanlış köşeyi seçtiğinin de habercisi oldu. Katil güvenli alanının dışına çıkmış, bu sefer Point Reyes Ulusal Parkı'nda cinayetler işlemişti. İşte tam da bu noktada işin rengi tamamen değişecekti. O Kasım ayının sonlarında katilin polisin düşündüğünden daha meşgul olduğu anlaşıldı. Aynı gün 4 ceset bulundu. Kurbanların ikisi yakın zamanda, ikisi en az 6 hafta olmak üzere çiftler halinde öldürülmüş gibi görünüyordu. Shona May adlı bir kadının yürüyüşe çıkmak için 28 Kasım'da Point Reyes Ulusal Deniz Kıyısı Parkı'nda arkadaşlarıyla buluşması gerekiyordu. Bu park San Francisco'nun birkaç mil kuzeyindeydi ve henüz katliam yeri haline gelmemişti. May gelmeyince arkadaşları park görevlilerini uyardı. 2 gün sonra çıplak vücudunu buldular. Resim çerçevesi teliyle bağlanmış, kafasından 3 kez vurulmuş, sığ bir hendeğe itilmişti. Daha sonra yapılan otopsi tecavüze uğradığını da belirledi. Yakınında, ona dokunacak kadar yakın bir yerde başka bir genç kadının 22 yaşındaki Diana O'Connell'ın cesedi de vardı.
O da arkadaşlarıyla yürüyüş yaparken kaybolmuştu. İki kurban yüzleri yere dönük şekilde yan yana yatıyordu. Başka bir yürüyüşçü öğleden sonra o bölgede 4 el silah sesi duyduğunu söyledi. Kafasından vurulan Diana ve Shauna May aynı anda öldürülmüş gibi görünüyordu. Giysileri sırt çantalarına sığdırılmıştı. Diana'nın ağzına bir külot takılmıştı. Tel ile boğulmuş ve tecavüze uğramıştı. Polis saldırıya uğrayan kadınların birinin oradan geçtiğini ve katilin onu sonradan fark etmesi sonrasında öldürdüğünü düşündü. Sonradan yapılan incelemede durumun bu şekilde olduğu anlaşıldı. Her iki kadının da birbiriyle bağlantısı yoktu. Son kurban yanlış zamanda yanlış yerdeydi. Ancak gün herkesin tahmin ettiğinden çok daha da kötüydü. Arama sırasında sadece yarım mil ötede iki ceset daha bulundu ve her iki kurban da kafalarından vurulmuştu. İlk defa kurbanlardan biri erkekti. 19 yaşındaki Richard Stowers ve 18 yaşındaki Cynthia Moreland olarak tanımlandılar. Evlenmek için nişanlanmışlardı ve Cynthia'nın oldukça iyi bildiği bildirilen bu bölgede Ekim ortasında birlikte yürüyüşe çıkmışlardı. 11 Ekim'de kayıp oldukları bildirildi. Ancak bulunamadılar. Otopsi ölüm zamanlarını Ann Alderson'dan birkaç gün önce olarak belirledi. Yani ya bu bölgede dolaşan iki avcı vardı ya da aynı kişi iki farklı parkta kurban aramaya gitmişti. Sonra balistik analiz Ann Alderson'ın katilinin aynı kişi olduğunu doğruladı. Bölgede çok ölümcül bir yırtıcı vardı. Bir an önce avlanmalıydı. Cinayetler birdenbire kesilmişti. Aradan 2 ay geçmiş, polis katile dair birbirinden farklı robot resimler dışında başka hiçbir şey bulamamıştı. Daha sonrasında katilin aslında Zodiac katili olduğu söylentisi ortaya çıkmıştı. Cinayet işleyiş şekli aslında Zodiac'a oldukça benzer olsa da tecavüz ve bölge seçimi polisin bu katilin ancak Zodiac'ın taklitçisi olabileceğini düşündü. Ayrıca Zodiac işlediği cinayetlerle ilgili akıl oyunları içeren mektuplar ve bulgular bırakan bir seri katildi. Bu yüzden bu katile patika yolu katili denmesi konusunda basına polis tarafından uyarıda bulunuldu. Şayet cinayetleri işleyen Zodiac ise hemen kendisini belli etmesi için düşünülen değil ise de katilin artık kendine olan özgüvenini arttırmayı planlayan polisin katilin hata yapmasını beklemekten başka şansı yoktu. Bir yandan kendilerini çaresiz gösterip onu bu bölgede tutacaklardı. Patika katili 4 ay aradan sonra beklendiği gibi yeniden saldırdı. Ellen Mary Hansen, Stephen Hartley 29 Mart 1981'de Henry Cowell Redwoods Eyalet Parkı'nda yürüyüş yapıyorlardı. Birden karşılarına çıkan seri katil tarafından saldırıya uğramışlardı. Mary Hansen aldığı kurşunlar sonrasında olduğu yerde son nefesini verirken ağır yara almasına rağmen Steve Harold kaçmayı ve polise ulaşmayı başarmıştı. Saldırıya uğrayıp hayatta kalan ilk kişiydi. Acilen hastaneye kaldırıldı. Daha sonrasında polise ayrıntılı bir robot resim çizdirdi.
Bu robot resim en ayrıntılı olandı. Katil ile birebir temasta bulunan, katili tekrar gördüğünde tanıyacak olan biri hayattaydı. Artık şüpheliler konusunda polisin eli güçlüydü. Hartley'e onlarca şüpheli fotoğrafı gösterildi. Ama katil bunlardan biri değildi. Aradan bir ay geçmişti ve katil yine sessizliğe bürünmüştü. 3 Mayıs'ta karakola sevgilisinin kayıp olduğunu bildiren bir genç gelmişti. İddiasına göre sevgilisi ikinci el bir araba almak için evden ayrılmış ama geri gelmemişti. Aracın çok ucuz olduğunu ve buluşma yerine tek gelmesini istemesi 20 yaşındaki Heather Scaggs'ı şüpheye düşürmüştü. Durumu sevgilisi genç adama söylemiş, sevgilisi ise ne olabilir ki demesinden cesaret alıp arabayı almaya gitmişti. Fakat evden ayrılmadan önce yazdığı notta David Carpenter ile buluşacağına dair bir not bırakmıştı. Polis David Carpenter'a ulaşıp Scaggs'ın kayıp olduğunu iletti. Arama karşısında afallayan Carpenter arabayı almaya hiç gelmediğini söyledi. 24 Mayıs'ta Heather Scaggs'ın cesedine ulaşıldı. Silahla kafasından vurulmuştu. Yapılan otopside bulunan mermi çekirdekleri patika yolu katilinin mermileriyle eşleşmesinin ardından polis davayı dosyaya ekledi. Araba satıcısının fotoğrafı saldırıdan sağ kurtulan Stephen Hartley'e gösterildiğinde katili hemen tanıdı. Patika yolu katili David Carpenter'dan başkası değildi. Apar topar bir birim ile baskın yapılan Carpenter'ın evinde yapılan aramada silah bulunamadı. Daha sonrasında 25 Mayıs'ta David Carpenter'dan piyasanın çok altında ve ederinin çok alt bir fiyatına silah satın aldığını söyleyen bir adam silahla karakola geldi. Balistik incelemeler sonunda bu silahın cinayet silahı olduğu ortaya çıktı. Cinayet silahı olan 38 kalibrelik silah da böylece bulunmuş oldu. İlk defa farklı bir taktikle cinayet işlemeye çalışan patika yolu katili yanlışlıkla takma isimle değil kendi adını vererek bir işlem yapmıştı ve bunun başına iş açacağını anlamıştı. Polisin onu aramasından sonra şoka uğramasının sebebi de buydu. Cesetler bulunur bulunmaz silahtan kurtulmaya çalışmış fakat bir hata daha yapıp silahı atmak yerine değerinin çok altına satmıştı. Ardından bir şahit daha çıkıp o silahı David Carpenter'a kendisinin sattığını söyledi. Böylece Carpenter iyice köşeye sıkıştı. Yakalandığı andan itibaren suçsuz olduğunu söylüyordu. Fakat deliller ve şahitler aynı zamanda robot resimler bunun aksini söyler nitelikteydi. Nisan 1984'te mahkemeye çıkartıldı. Kanıtları tartışmasız bulan mahkeme heyeti ve jüri 1988'de kararını verdi. David Carpenter ölüm cezasına çarptırıldı. Fakat delillerin ikinci dereceden olması ve Carpenter'ın vazgeçmeyip itiraf etmemesi temyiz davalarının da yolunu açtı. Temyiz davaları bugün halen daha sürmektedir. Bu sebepten henüz infaz edilemedi. Carpenter bugün halen daha temyiz davalarından çıkacak bir sonuçla yaşamayı umut ediyor.
Patika Yolu katilinin hikayesi işte bu şekilde. Video sonunda görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Zanlının bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.